Değerli izleyicilerimiz, yanımda beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör doktor Fatih Kırar hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Osman, sen ve ben sevgili hocam.
Herkese selamlar, sevgiler.
Ne anlatacağız bugün?
Sen mi? <laughs> Evet.
Niye fıtık oluruz? Fıtık nedir?
Evet. Hemen şunu söyleyelim. Fıtık 3 düşmanı vardır omurganın. Bakın hemen düşmanları bir tanıyalım. Ondan sonra harekete geçelim. Omurganın 3 tane düşmanı vardır. Nedir o? Bir, soğuk. Bakın yavaş yavaş yaz bizi bırakıyor. Kışa doğru giriyoruz. Ağrılar başladı. Bahar dönemi, yağmur falan derken bir soğuk. Mutlaka omurga bölgemizi, özellikle bel bölgemizi sıcak tutmalıyız. Soğuk bizim düşmanımızdır. Hani ne derler? Başını serin tut, ayağını sıcak. Ne derler? Ayağını serin, başını sıcak tut, ayağını serin. Heh. Başını serin, ayağını sıcak tut, başını serin. Ne derler? Üzülme derin derin, değil mi? Yani derin derin düşünmemek lazım. <laughs> Birincisi soğuk, ikincisi stres. Bakın, ikincisi stres. Üçüncüsü de omurga yumuşak huyu sever. Ya, sert davranmayacaksınız ona. Yani Osman yumuşak davranışları sever. Nazik de olmanızı ister. Dolayısıyla sert davran. Bu üç konuyu unutmuyorsunuz. Soğuk, stres ve sert davranışlar. Bunlar bizim açımızdan omurgayı tehdit eden unsurlar. Bir müddet sonra bunlara tabii günlük yaşantı içerisinde riayet etmemiz pek mümkün olmuyor. Omurga yani Osman dayanıyor, sabrediyor. Ancak biz günlük yaşantımızı Osman'ın hayatına uygun bir biçime getiremediğimiz, yani omurga yaşamına, omurganın standartlarına uygun bir düzeye getiremediğimiz için bir müddet sonra bir yerlerden patlak veriyor. Önce ne oluyor biliyor musunuz? Önce omurganın matematiği bozuluyor. Yani en sık gördüğümüz konu boyun bölgesinde düzleşme. Hemen böyle düzleşmeye başlayıveriyor. Çünkü kas gücü ve bağ dokusu gücü bizim günlük hayatımıza yetemiyor. Beraberinde bel bölgesi düzleşmeye başlıyor ve normalde S şeklinde olan omurgamızın artık C şeklinde olmaya başladı. Hatta şu an bana öyle omurgalar geliyor ki inanamıyorsunuz. Omurga kambur olmuş. Yani boyun bölgesi kambur olur mu? Evet, sırt kamburdur zaten ama boyun bölgesi kambur olur mu? Bu kadar matematik bozulur mu? Bu kadar bozulmuş matematik. Bu kadar ilerlemiş. Travma almanız lazım böyle bir matematiğe ulaşmak için. Ağır travma almanız lazım. Bir trafik kazası geçireceksiniz ki omurganız böyle yamulsun falan. Yani demek ki şunu anlıyorum ben. Demek ki biz günlük yaşantıda omurgaya çok ciddi travmalar oluşturuyoruz.
Tabii.
Mesela hemen söyleyeyim. Telefonlar, değil mi? Akşamdan sabaha kadar günlük telefonda geçirdiğimiz süre 6 saat ile 8 saat arası değişiyormuş. Düşünün. 6 saat ve telefon kullanımını yanlış yaptığınız zaman 6 saat boyunca şöyle kaldığınızı düşünün.
Al, bu bir travmadır. Bu bir trafik kazası geçirmiş kadar Osman'a zarardır, omurgaya zarardır. Bir trafik kazası geçirmiş kadar. Mesela sırt fıtıkları çok görmeyiz. Normalde bir meslek hastalığıdır ya da bir, dediğim gibi bir trafik kazasının sonucu sırt bölgesinde fıtıklar görürüz. Bu bölgelerde çok nadirdir ama bu dönemlerde o kadar çok görüyorum ki sırt fıtığı. Niye? Mesela en çok gördüğümüz meslek grubu nedir? Sırt fıtığını gördüğümüz terzilerdir. Yıllar yılı böyle dikiş yapmışlardır. Yıllar yılı omurgasını bu şekilde pozisyonu itibariyle kullananlar da ki işte terziler, tekstilde çalışanlar mesela, bunlar da sırt fıtıkları çok görüyor. Ama biz şu an hiçbir mesleki olarak hiçbir uyumu yok. Ancak yani günlük yaşantı içerisinde sırt fıtığı olmasını gerektiren bir durum yok. Ancak sırt fıtığı oluyor. Neden? İşte omurgayı yanlış kullandığımız için.
Yani bunların hepsi aslında bizi fıtık eden nedenler.
Bravo.
Peki bel ve boyun fıtığı tedavisinde uygulanan başlıca ameliyatsız yöntemler neler?
Evet. Şimdi ana başlıkları hemen sayayım. Bir, ilaç tedavileri. Yani fıtık olduk diyelim. Yani artık kaç tane fıtığımız var, şu var, bu var. Herkes birbiriyle zaten bunları fikir alışverişinde bulunuyor. Bunların hiçbir önemi yok. Ağrınız var. Fıtığınızın derecesinin de bir önemi yok. Ağrınız var, bel ağrısı var. Bacağınıza vuran, kalçanıza vuran. Bir, önünüzdeki tedavi yöntemleri. Medikal tedavi, yani ilaç tedavileri. Bunun içerisine alternatif tıptan aldığınız o yapılan karışımlar vesaire, bunları da katabilirsiniz. İkinci tedavi yöntemimiz bir adım ilerisi fizik tedavi yöntemleridir. Üçüncü tedavi yöntemi şimdiye kadar fizik tedaviden de fayda görmediyse, ki zaten bu ileri bir fıtık anlamına gelir. Ağrılar hala devam ediyorsa ya da bazen fizik tedavi ağrıları bile arttırdığı dönem olabilir. İleri derecede fıtıklarda görüyoruz bunları. Bundan sonra karşımızda üçüncü basamak, yani üçüncü tedavi yöntemi cerrahi yöntemler, ameliyatlar idi şimdiye kadar. Ancak teknoloji gelişiyor, dünya ilerliyor, tecrübelerimiz yükseliyor. Ben bir beyin cerrahiyim, şimdiye kadar onlarca yüzlerce ameliyat yaptık. Ancak şimdi biz neyi düşünüyoruz her zaman? Bir bilim adamı olarak, bir hekim olarak en az dokunuşla en etkili tedaviyi nasıl elde ederiz? Bütün dünya insanoğlu adına bunu düşünüyor. Bütün bilim bunu düşünür. En az dokunuşla biz bu işi nasıl çözeriz, nasıl tedavi ederiz? Birçok gelişmeler oldu biliyorsun. Son 20 yılda sağlık çok ilerledi. Yani bu dünyanın bir birikimidir. Teknolojinin ortaya koyduğu yaşam biçimimizde bile 10 yıl önceki yaşam standardımızla şu anki bir mi? Asla mümkün değil. Yani ben ihtisasa girerken bilginin yarı ömrü hocamız bazı 3 yıl demişti. Yani 3 yıl içerisinde bilgini at çöpe demişti. Değiştireceksin, başka çaren yok. Şimdi 6 ay sevgili Seda. 6 ay içerisinde, 6 ay sonra şu an bildiğini sorgulamıyor isen bilin ki tarihte kaldın. Geçmişin, tarihin sayfalarında yıprandın, kaldın orada. Yenileceksin, sürekli okuyacaksın. Dünya neyi tartışıyor, sen de onları tartışacaksın ki gelişime ayak uydurasın. İşte bu Fizik tedaviden sonra ameliyattan önce yapacağımız çok şey var. Bunu anladık ve bunu ben yıllardır tecrübe ediyorum. Nedir o? Benim adını verdiğim regresyon tedavisi. Yani regresyon tedavisi dediğimiz zaman regresyondan amaç şudur. Aslında vücut, biz yıllar içerisinde gördük ki vücut sürekli aslında fıtık yaşıyor. Yani omurgamız aslında zaman içerisinde yaşla birlikte çeşitli nedenlerden fıtıklar meydana geliyor. Ama vücut o kadar güçlü ki bunu kurtarıyor. İşte vücudun bir gücü var, vücudun bir enerjisi var. Yani fıtıkları tedavi etme diye bir enerjisi var. Yani şöyle düşünün, parmağınızı kesiyorsunuz, cildinizde bir kesik oldu. Ne yapıyor? Bu ezeli ebediyen kanar mı bu? Hayır, bir yerde durur, hiçbir şey yapmasınız bile. Bu durur bir şekilde, vücut onu bir şekilde tedavi eder. Vücudun bir tedavi gücü var. Biz buna vücudun askerleri diyoruz. Yani vücudun savunma sistemi var. Ve savunma sistemi son derece güçlü insanoğlunda. İşte vücut bunu tedavi ediyor ama tabii bunu tedavi ederken bir, zaman içerisinde doğru tedavi etmesi ve tedavi sırasında başka şekilde başka dokulara, başka yapılara zarar vermemesi. Yani bir tedavinin bir zamanı ve gücü olması lazım. Vücut da bu güce sahip mi değil mi bunu bilmiyoruz. İşte burada regresyon tedavisi o gücü doğru zamanda, doğru yerde, doğru şekilde kullanmanın adıdır. Biz ne yapıyoruz? Bel bölgesinde ya da boyun bölgesindeki fıtıklara ulaşarak onun içerisine, kanal bölgesine ve sinir, hasar gören sinire yaptığımız tedavi yöntemleriyle 15-20 dakikalık oradaki hasarın ortadan kalkmasını, yani bir deprem olmuş altta kalmışsınız. Ne yapıyoruz? Allah korusun, Allah göstermesin. Ne yapıyoruz? Enkazı kaldırıyoruz. Doğru mu? Hayatta kalan canı hastaneye götürüp tedavi ediyoruz. Enkazı kaldırmak zorundayız. Fıtık tedavisi sinir kurtarma tedavisidir. Kaldırmak zorundayız. Yani fıtık ortadan kalkmadığı sürece, gerçek bir tedavi ulaştığınız anlamına gelmez. Fıtığı ortadan kaldı. Mesela örnek veriyorum. Hemen gösterelim. İşte bakın kocaman bir fıtık. Enkaz dediğim şu. Seda Hanım tarafında şunu görüyor musunuz? Bakın simsiyah, simsiyah siniri altına almış. Bakın şu sinir, bu da sinir. Şişmiş sinir görüyor musunuz? Ezilmiş, altta kalmış. Ve şu siyah olan ta fıtığın ta kendisi. Bakın ameliyat düzeyinde bu hasta. Sağ bacağı ciddi anlamda ağrı. Hocam kurtar beni. Genç 35-40 yaşlarında bir erkek. Ameliyat edilebilecek düzeyde kanalın neredeyse yarısı fıtıkla dolmuş.
An be an MR çekimleri yapmışız. Bakın bir ay sonraki MR'ı hala duruyor fıtığımız. Bir ay sonraki MR'ı hala duruyor ama yavaş yavaş küçülmeyi görüyorsunuz. Ve bir ay sonraki MR'ı, yani 3 ay sonra çekilen MR'da fıtığın enkazı nasıl kalktığını, ortadan kaybolduğunu görüyorsunuz. Şimdi ameliyat edelim mi etmeyelim mi? Siz söyleyin. Ortadan kaybolmuş, siniri net bir şekilde görüyoruz.
Regresyonla mı bu?
Bravo. Regresyon dediğimiz bu. Yani fıtığın kaybolması ve geldiği yere geri gönderilmesi.
Robotik lazer
Robotik lazer, biz burada robotik lazeri bütün hastalarda aslında robotik lazerin yeri var ama özellikle ileri fıtıklarda, yani 10 yıldır fıtık çekiyor, taşlaşmış fıtıklar. Bu fıtıkların öncelikle yumuşaması lazım. Yani fıtık normalde ilk başladığında mesela bu erken yakalanmış bir fıtık. Yani 6 aydır var olan bir ağrısı var. Ama 6 yıldır olan ağrı var. 6 yıldır yaşamış fıtık var. Dolayısıyla onunla bu bir değil. Onun kıvamıyla bunun kıvamı bir değil. İşte o fıtıklarda daha sertleşmiş ileri fıtıklarda robotik lazerin başarısı çok yüksek. O fıtıkları, sert leblebi gibi olan fıtıkları lokum gibi yumuşak hale getirir ve ondan sonraki süreçte yavaş yavaş onun yine bu ortamdan kaybolması için gerekli tedavi yapar. Robotik lazer ancak bir cihaz var. Yani cihaza giriyorsunuz ve o cihaza biz navigasyonumuzu yüklüyoruz. Hangi fıtığa ne şekilde müdahale etmesi gerektiğini yüklüyoruz. Burada herhangi bir cildinizden içeriye herhangi bir şey girmiyor. Sadece MR cihazına girer gibi giriyorsunuz. Lazeri o vücudunuzun bizim gösterdiğimiz şekilde vücudunuza uygulamasını cihaz yapıyor. Bizlerin tarifiyle, bizlerin navigasyonuyla.
patlamış bel fıtığına ne yapacağız?
Evet. En sevdiğim, en korkulandır. En korkulanıdır.
Evet.
Fıtığın patlamış, çok ağrılıdır. Sandalyede, sedyede gelir. Acil ameliyat denir. Ancak regresyon tedavisinde en yüksek başarıdır. Çünkü çok tazedir, lokum gibidir, lokumdan da tazedir. Dolayısıyla yani
Patlamış bel fıtığına illaki ameliyat şart mı?
sinir hasarı varsa, yani ayaklarını oynatamamaya başlamış, idrar kaçırmaya başlamış, bakın başlamış. Bunlar varsa bu sefer kaçınılmaz bir şekilde.
Bel fıtığı patlaması idrar kaçırmaya da neden olur mu?
Evet, patlamasını. Aynen öyle olabilir, kesinlikle olabilir.
Aa, ilk defa duydum bunu.
Bizim açımızdan ameliyat sınırımız bu. İdrar kaçırabilir, düşük ayak dediğimiz ayağını oynatamaz hale gelebilir ya da evet.
Öyle mi? Bir de şey de diyorsun sen, cinsel fonksiyonu etkiler.
En önemlisi de o zaten. En çok aslında karşılaşılan ama en az tespit edilen. Yani en çok yaşanan bu. Şimdi bana sadece o sorundan dolayı gelen hastalar var ve gerçekten sorunun kaynağı da bel fıtığı. Hiçbir neden bulunamamış. Bel fıtığından dolayı fonksiyon, cinsel fonksiyon kaybı yaşamakta, hayatları zehir eden, mahveden bir konu.
Fatih Kırar hocam, robotik lazer demişken bu tedavide radyasyon veya zararlı ışın var mı diye soruyorlar.
Evet. Bravo, çok güzel bir soru. Lazer gayet masum. Normal epilasyon yapıyorsunuz biliyorsunuz. Yani bir X ışını taşımıyor. Dalga ışını, multiwave dalga ışını dediğimiz bir dalga ışını taşıyor. Dolayısıyla bunlar vücuda şu an için tespit edilmiş bir zararı, ziyanı yok. Net bir şekilde. Sadece bilmediğimiz için gebelerden ilk döneminde onu da kullanıp sonuçlarını bilmediğimiz için riske atmamak adına kullanmıyoruz. Sadece riske atmamak adına o dönemde uygulama yapmıyoruz.
Yıllar önce teşhis konulan fıtık şu an hiçbir ağrı veya sinyal vermiyor.
Evet.
O zaman ne oldu? Geçmiş mi oldu bu?
Evet. Bakın bir fıtığın önünde 3 yol var. Bir, vücut onu tamir edebilir. Hiçbir müdahale etmeden tamir eder. Ama bu vücut bunu tamir ederse kötü iyileşir. Kötü iyileşen bir fıtık bir müddet sonra evet bir fıtık kadar size şikayette bulundurmaz ise de size mutlaka bir alarm verir. Bir uyuşma bırakır, bir üşüme bırakır. Yani parmağınızı kestiniz. Vücut bunu iyileştirir ama kötü iyileşir. Böyle kötü bir izlenim verir. Estetik iyileşme meydana gelmez. Bu da böyle bir şey. İyileşebilir. Kendiliğinden iyileşebilir. Hiçbir tedavi olmadan. İkinci yol ilerleyebilir. İlerlerse zaten şikayet daha da artar. Allah korusun belki sinir hasarları bile gelişebilir. Üçüncü yolda öylece kalır. Başka bir yolu yok. Doğru mu? Şimdi kendiliğinden iyileşme ihtimali dahi olsa bizim kontrolümüzde yapılacak iyileşmeler gelecekte yaşayacağınız problemleri ortadan kaldırır. Uykuya dalabilir dediğim, kendi halinde kalabilir. Ağrı kesilir. Bakın bel fıtığının ağrısı kesilmez diye bir şey. Ağrı kesilir. Ama uykuya dalmıştır. 2 yıldır iyiyim. Bir MR çekiyorsun. İki yıl önceki görüntüyle aynı duruyor. Değişen hiçbir şey yok. Bir şekilde o seni rahatsız edecek. Bir gün gelecek rahatsız edecek.
Peki, kısaca bir şey soracağım.
Tabii.
Diyelim ki ameliyatsız tedavi, regresyon ya da robotik lazer. Bu tedavilerden sonra tekrar nüksetme olur mu?
Hiç görmedim. Ameliyatlarım da oldu. Bunda başarıyı elde ettik. Tekrar geri gelen aynı şikayetle hastam olmadı 6 yıldır.
Maşallah. Beyin, sinir ve omurilik cerrahı operatör Doktor Fatih Kırar hocam, alkışlarla uğurluyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.